Evet, İsrail'de son zamanlarda kabine toplantılarında yaşananlar sık sık İsrail medyasında yer almaya başladı. Toplantılarda yaşanan sızıntıdan rahatsız olan Başbakan Netanyahu ise şimdi sıra dışı bir önlem almaya hazırlanıyor. Netanyahu kabine toplantısına katılan bakanlara yalan makinesi testini zorunlu olarak getirmeyi planlıyor.
İsrail kabinesinden sızan tartışma haberleri Başbakan Netanyahu'yu harekete geçirdi. Netanyahu, bakanlara yalan makinesi testi yapılmasına ilişkin bir yasa çıkarmak istediğini söyledi.
והבטחה שעזה לא תהווה עוד איום על ישראל.
Jerusalem Post gazetesinde yer alan habere göre Netanyahu, güvenlik ve kabine toplantılarına katılan tüm bakanların yalan makinesi testine tabi tutulmasına ilişkin bir yasa teklifinde bulunmayı planlıyor. Bu planı kabine toplantısı sırasında duyuran Netanyahu, İsrail Meclisi'nin sızıntı belasından muzdarip olduğunu söyledi. Böyle devam etmeye hazır olmadığını söyleyerek yeni yasanın geçmesi gerektiğini belirtti.
ינון אזולאי, בעד.
İsrail medyasında yer alan haberlerde güvenlik kabinesinin 4 Ocak'ta yapılan toplantısında birçok bakanla Genelkurmay Başkanı Herzi Halevi başta olmak üzere ordu temsilcileri arasında hararetli tartışmalar yaşandığı iddia edilmişti. Muhalefetteki Yesh Atid Partisi lideri Yair Lapid, kabineden sızanlar bir rezalet ve kabinenin tehlikeli olduğunun bir başka kanıtı demişti. İsrail'in Gazze'deki saldırıları ve özellikle rehinelerle ilgili konularda siyaset ve güvenlik kurumları arasındaki gerginliklerin yaşandığına dair haberler ülke medyasında sıklıkla yer alıyor.
הם זקוקים לתרופות האלה, חלק ממש זקוקים.